Arkadaşlar, e, Quora diye bir yer var. Burada işte yabancılar var. Yabancılar aynen şöyle diyor. Türkiye bilim, sanat, her şeyde bin yıl geridedir. Türkiye'yi psikopat yönetmektedir. Türkiye'de e, psikopat olma sebebi işte yöneticinin şu şu şudur. Hepsini tek tek yazmışlar. E, Türkiye'de kadına kadın erkeği aldatıyor diye hala taşlanmaktadır. Türkiye'de cinayetler çoktur. Türkiye'de e, <laughs> hangi birini sayayım? Ee, bir sürü şey arkadaşlar, inanın say say bitmez. Ve herkes Türkiye'nin ne kadar kötü olduğunu, e, yüzde bir tane yazı vardı, yüzde yirmi yedisi açlıkta filan. Yani düşünün.